Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, EDDÜRUS LİL MEDARİSİL İBTİDAİYYE çalışmaya devam ediyoruz. Dördüncü cilt onuncu dersteyiz. E, Kâne ve kardeşleri diyecek. Bakın bunları daha önce veriyor ama her defasında biraz daha e, genişleterek işliyor. Dolayısıyla bu bölümde de Kâne ve kardeşlerini biraz daha geniş ele e, alacak. onuncu ders ve bunu herhalde iki bölüm halinde e, çalışacağız. E, emsile örneklerde ne diyecek? Kâne Halidun. Bakın burası Kâne'nin ismi olduğu için bunu merfu okuduk. Şuca'an ise haberi olduğu için mansup okuduk. Yumsi ettekiyyu mesruren. Burada da yumsi kâne'nin kardeşi değil mi? Burada bakın kâne'yi, e, burada ise yumsi'yi e, görüyoruz. Emsa yumsi akşamladı ve bu da oldu manasında. Yani e, takvalı kimse sevinçle akşamladı. Esbaha za e, keremin. Cömert hale geldi, cömert oldu. Bu da e, esbaha kâne'nin kardeşi. E, zallel mataru münhemiran. Evet, yağmur sağanak oldu. Burada da zalle gün boyu oldu gibi bir mana katıyor. Yebitul kerim ferahan. Bu bate yebitu, bu da geceledi manası katıyor. Kerim sevinçli gecele, geceliyordu mesela. E, sır müçtehiden. Bu da sare emir hali. E, müçtehit yani çalışkan ol manasında. E, peki edhal hakku mansuran. Hak zafere e, işte e, erişti veya muzaffer oldu gibi. Burada gün boyu değil kuşluk vakti için kullanılıyor daha çok. Leyse ise e, olumsuzluk anlatıyordu. Leysel kâdibu mahbuben. Yalancı sevilmedi veya sevilmez. Mazalallahu rahimen. Buradaki mazale ise süreklilik anlatıyor. E, Allahu Teala sürekli merhametlidir. Aynı şekilde ma yenfeku, bu da e, evet e, doğruluk e, sürekli zeynen süstür şeklinde süreklilik anlatıyor. Aynı ma fetiye aynı anlamda ma fetiyel, fetiyel ilmu hadiyen. İlim sürekli yol gösterir. La e, bu da e, ma beriha, e, la beriha, la yebrahu. Bu, bu da aynı şekilde süreklilik anlatıyor. Zül hakkı kaviyen. Yani haklı olan sürekli güçlüdür. Burada ise yuhmedul mer'u madamet siretu hasene. Burada madameti görüyor. Madamet ortalarda gelir. Çünkü bu e, sürece manasında. E, kişi işte ahlakı güzel olduğu sürece övülür. Madamet siretuhu hasaneten. Bu da madame kâne ile aynı işi yapıyor. Kâne'nin kardeşidir. Bakın kaç tane oldu? Kâne ile beraber on üç kardeşler bunlar. Bunların e, bir, iki, üç, dört, beş. beş tanesi ma'lı ve la'lı geliyor. Başında ma ya da la ile geliyor.
Leyse özel bir e, fiil, olumsuzluk anlatıyor. E, bu e, çekimi e, sadece mazi olarak e, var. E, muzari çekimi yok. E, şöyle baktık. Evet, diğerleri de tanıdık. E, bazıları çok kullanılıyor. Mesela kâne, esbaha, sara, bunlar çok kullanılıyor. E, peki şöyle aşağıya indik ve kavaid dedi. Evet, kâne ve ehevatuha, kardeşleri dedi. Bunlar ef'alun fiillerdir. Tedhulu alel mübtede'i vel haber. Mübtede ve haberin başına gelirler. Feterfa'ul evvele, birincisini ref ederler ve yusemma e, ismaha, ve ona ne denir? Onun ismi denir. Ve tensibu thaniye, ikincisini nasbeder ve yusemma haberaha, ona da haberi denilir. Mislu kâne Halid şuca'an. Halid cesurdur. Evet, burada bir e, dipnot düşmüş. E, ne diyor dipnotta? E, vel aslu e, kable duhuli kâne Halidun şuca'un. Evet, aslı neydi? Mübteda haberdi. Halidun şuca'un. Halid cesurdur. Kâne gelince ne oldu? Kâne e, Halidun şuca'an oldu. Ve kâne e, burada e, fiilun madın nakısun, nakıstır. E, yerfa'ul isme, ismi ref eder ve e, yansıbul habere. Nakıs ne demek? E, mübteda ve haberin başına gelen demek. Fail almayan demek. E, ve Halid ismu kânedir, merfudur ve şuca'an haberuhadır, mansuptur dedik. Ve tusemma ef'alen nakısa, bunlara nakıs fiiller diye isimlendirilir. Bakın burada dipnot düşüyor. Ne demek nakıs? Sumiyet nakıseten, nakıs diye isimlendirildi. Li'enneha, çünkü bunlar la tektefi bismiha, ismiyle yetinmez. Bel tehtacu ilel haber, habere ihtiyaç duyar. Litetimme bihil faide, onunla anlam tamamlansın diye. Fe in lem e, yuzker e, haberuha, eğer haberi zikredilmez ise kânel mana nakısan, mana noksan olur. E, ve e, gayru hâzihil efal yusemme tâmen. Yani bu e, fiillerin dışındakiler ise tam diye isimlendirilir. Lennehu yektefi bi failihi, failiyle tam olur, failiyle yetinir dedi. Ve hiye, evet bunlar yani bu e, kâne ve kardeşleri nedir? Kâne ve emsa ve esbaha ve adha ve zalle ve bate ve sâre ve leyse ve mâ zâle ve men fekke ve mâ fetiye ve mâ beriha ve mâ dâme fiilleridir. Vel mudâri'u vel emru min hâzihil ef'al ya'melâni amelel mâdi. Evet, muzari ve emirleri mazinin amelini yaparlar. Yani feyerfe'anil isme, ismini ref ederler ve yansıbanil haber, haberi nasb ederler. Mislu yusbihul müçtehid mahbuben.
Evet, burada mesela yusbihu fi'lun mudari'un nakısun yerfa'ul isme, ismi nasb ediyor ve yansıbul habere. Vel müçtehid ise ismuhudur. Yine e, burada mesela e, emsi taiben. Burada e, bu şu devam ediyor. Bakın merfu ve mahbuben haberuhu mansubun. E, şurada bakın mahbub ve bunun haberidir, mansuptur. Emsi fi'lü emir. Emsa yumsi. Bakın emsi dedik. E, akşamla gibi bir manası var. Nakıstır. Yerfa'ul isme, ismin ref eder. Ve yansıbul haberi, haberi ref eder. Ki nasb eder. E, ve mebniyun ala hasfi ahirihi, e, sonunun hasfı üzere mebnidir. Li'ennehu muhtellül ahir bil ya, ya ile e, illetlidir. Ve ismuhu damiru müstetir takdiruhu entedir. Ve taiben ise haberuhu mansuptur. Onun e, mans, e, haberidir, mansuptur. Yani işte tevbe ederek akşamla gibi bir e, cümle. Peki ahkamu e, ismiha ve haberiha. Evet, bunun isminin ve haberinin ahkamı, hükümlerine e, geldik. E, ne diyor örneklerde? Emset Fatımatu Sa'ideten. E, e, evet, burada emsa var. Tumsi Meryem mahbubeten. Edhal kerimani mahbubeyni. La yezalul kiramu mahbube, evet, mahbubine. Kâne haulâi müçtehidîne. La yezalu men yeksülü merzulen. Evet, burada ayet-i kerime vermiş. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnas. Burada bakın kâne'nin kuntum şekli gelmiş. Ma kâne müçtehiden illa ente. Ali kâne şuca'an. Yine ekunu sadıkan, nekunu müçtehidine. Yine burada bit değil mi? Bu, bu batenin emir hali. E, bate, bit tekiyen, takvalı gecele, takva üzere ol. Yine zaleltu müçtehiden, zaleltuma müçtehid, müçtehideyni, zaleltum müçtehidine, zalelti müçtehideten, zaleltuma müçtehideteyni, zaleltunne müçtehidatin şeklinde e, cümleler kurmuş. E, Kâne Said fakihen, e, nahviyen, müerrihen. E, leyse, bakın burada birkaç tane kânenin haberi geliyor. Leyse seva, e, evet, leyse seva alim ve cehul eşit değildir. E, leyse e, sevaen alim ve cehul, e, alimun ve cehulun öne geçmiş burada. Men fekke Said yakra'u ma yeftehu Züheyr e, re'yehu hasen sârel emru fil yed kun ma'al hak. Şimdi bunları hızlı hızlı okuduk çünkü önemli olan e, burada kavaid, kaideyi söyleyecek. Ne demek istediğini orada e, anlatacak zaten. Ve e, ne diyor mesela kaidede?
İnkâne ismul fiilin nakıs, yani bu e, nakıs fiillerin, bu kâne ve kardeşlerinin e, işte ismi e, eğer ne olursa e, müennesen, yani e, müennes e, olursa e, ne olur? Yüennesu fi'luhu. Fiili de müennes olur. Mislu emset e, Fatıma tü saideten. Burada bakın Fatıma müennes olduğu için fiilde müennes geldi. E, yine ikinci kaide in e, kâne müsenna e, müsenna ev cem'an e, yebkal fi'lu ma'hu ala sıgatil müfred. Yani ismi e, tesniye de olsa, çoğul da olsa fiil müfret e, olarak geliyor. Edha el kerimani mehbubeyni. Burada kerimani mesela tesniye gelmiş ama fiilimiz müfret geldi. La yezalul kiram mahbubine. Burada da kiram bakın çoğul geldi ama fiilimiz müfret geldi. Kat yekunu ismu kâne ve ehevatiha isme işaretin. Bazen bunların ismi ismi işaret olur. Mislu kâne haulâi müçtehidine. Bakın haulâi ismi işarettir. Altta bir dipnot düşmüş. Ne diyor dipnotta? Ulâi burada ismi işarettir ve huve ismu kâne. Kâne'nin ismidir. Mebnün alel kesri fi mahalli ref. Ref mahallindedir. E, kâne'nin ismi olarak. Yine mesela e, ismi mevsul olur. Mislu la yezalu men yahsalu merzulen. Evet, burada e, mesela e, bu şurada yahsalu değil, bunu ne diye okumuştuk? Yeksulu değil mi? Yani e, tembel olan kimse sürekli rezil e, olacaktır. Burada e, dipnotta ne diyor? E, burada men ismi mevsuldur ve huve ismi kânedir. Mebnün ale sükun fi mahalli reftir diyor. Peki e, devamında ve damiran muttasılan, muttasıl zamir olur. Mesela kuntum hayra ümmetin. Burada e, tüm bakın muttasıl zamirdir. Kânenin ismidir. Ne demiş dipnotta? Ettâ'u fi kuntum. Kuntum'daki t damirun muttasılun ve huve ismu kânedir. Kânenin ismidir. Mebni ale dammi. Damme üzerine mebnidir. Fi mahalli ref. Ref mahallindedir. Yine e, bakın şöyle gittik ve damiren munfasılan. Munfasıl zamir olur. Mislu ma kâne müçtehiden illa ente. Burada bakın ente kânenin ismidir. Ve munfasıl olarak gelmiş. Ne diyor? E, müçtehiden haberu kâne mukaddem ve ente ismuha muahhar ve huve damir munfasıl dedi. Damir munfasıl. Ve damiren müstetiren, müstetir damir olur. Mislu Ali kâne şuca'an. Mesela kânenin içerisinde huve Ali'ye dönüyor. Müstetir ismidir. Ekunu sadıkan, bunun içerisindeki ene müstetirdir. Kânenin ismidir. Nekunu müçtehidine, bunun içerisindeki nahnu müstetirdir, ismidir. Bittakiyen, bunun içerisindeki ente bunun e, ismidir ve müstetir olarak yer e, alıyor.
E, dördüncüsü yecibu mutabakatu haberil fiilin nakıs lismihi ifraden ve e, tesniyeten ve cem'en ve tezkiren ve te'nisen. E, evet, e, haber e, bu nakıs fiilin yani kâne ve kardeşlerinin haberi ismine uygun olmak zorunda. Neyde? Müfretlikte, tesniyelikte, çoğullukta, müzekkerlikte, müenneslikte. Kema tera fil emsiletil aşira. Diğer şey on örnekte, yukarıdaki on örnekte gördüğün gibi diyor. Beşincisi yecuz en yekune haberuhu ekser min vahid. Yani haberi birden fazla olabilir. Mislu kâne Said fakihen, nahviyen, müerrihen. Yani Said işte fakihtir, alimdir, nahivcidir, tarihçidir gibi. Yecuzu en yetekaddemel haber alel isim. E, haber ismin önüne geçebilir. Mislu leyse sevaen e, alimun ve cehulun. Burada sevaen leyse'nin haberi de öne geçmiş. Kat yekunul haber cümleten fiiliyeten. Bazen haber fiil cümlesi olur. Mislu men fekke Said yakra'u. Mesela burada yakra'u fiil cümlesidir. Dipnot düşmüş. Haberu infekkedir. Yakra'u fiil cümlesidir. Nasb mahallindedir. Ve cümle e, cümleten ismiyeten isim cümlesi olur. Mislu ma yefteu Züheyr ra'yuhu hasen. Züheyr'in görüşü sürekli güzeldir. Burada da dipnotta ne diyor? Cümletu re'yuhu hasen haberu yefteu. Bunun haberidir. Ve hiye cümletun ismiyetun mahalluha nasb. Nasb mahallinde isim cümlesidir. Ve carın ve mecruren haber car ve mecrur olur. Sârel emru fil yedi. Mesela fil yed burada e, car ve mecrurdur, haberdir. Ve zarfen zarf olur. Mislu kun ma'al hak. Mesela ma'a burada haberdir ve zarf olarak e, gelmiş. Tembirinun lil i'rab. E, evet, i'rab alıştırması e, diyor. E, şöyle e, bakalım ne yapacağız. E, ve e, yekunu ba'duhu lil i'rab el hatti ve ba'duhu lil i'rab şefehi. Yani bazısı diyor işte e, altı çizili olan e, işte ibarelerin irabını yap, bazılarını sözlü olarak yap diyor. Biz hepsini sözlü olarak söyleyelim. Mesela la tekun mihzaran. Bu mihzar geveze demek. Geveze. Yani e, boş konuşan, çok boş konuşan olma, geveze olma. Fetekune akıbetuken nedame. Yoksa akıbetin pişmanlık olur. Bunun içerisinde ente bunun ismidir müstetir olarak ve mihzaren e, haberdir, mansuptur. Fetekune bakın tekrar gelmiş. Bu ak, e, akıbet bu kânenin ismidir. En nedamete ise bunun haberidir, mansuptur dedik. La yezalu ifafu zinetel fukara. Evet, bu iffet la yezalunun ismidir, merfudur. Yani iffet sürekli fakirlerin süsüdür gibi. Zinete ise bunun haberidir, mansuptur. Burası mudaf ileyhtir. Yine Emsa yumsi dedik. La tumsi illa şakiren e, Rabbek, yani Rabbine şükretmeden işte akşamlama gibi. Burada da bunun içerisinde ente bunun ismidir, müstetirdir. E, ve bu şakiren e, bunun haberi oldu. Temessek bil fadileti ma dumte fi kaydil hayat. Kaydil hayat neydi? Yaşadığın sürece demek. Yaşadığın şu yaşamak demek. Bu ma dumte ise ya, e, olduğun sürece, yani hayatta olduğun sürece, yaşadığın sürece fazilete tutun. Burada T bu madamenin ismidir. Ve e, burada fi gaydi ise car ve mecrur olarak e, bunun e, haber mahallindedir. Esbaha za e, hulukun kerim. Burada esbahanın ismi içerisindeki huve damiridir. Za bunun haberidir, mansuptur elif ile. Burası mudaf ile. E, ve e, emsi ala zalik ve bunun üzerinde ol derken bunun içerisinde e, ente ismidir. Burası da haber mahallindedir. Keyfe esbahte. Evet, burada da keyfe esbahte nasıl oldun derken e, bu t bu esbahanın ismidir. E, ref mahallindedir. Bu keyfe ise esbahanın haberidir. Öne geçmiş nasb mahallindedir. Ma yenfekul müçtehid yuhibbuhun nas. Evet, burada da el müçtehid infe ma infekkenin ismidir. Merfudur. Yuhibbuhu o fi haberdir ve fiil cümlesi olarak e, nasb mahallindedir. E, ve burası da kendi içerisinde ayrıca irab yapılacak. Bu nas faildir. Hu öne geçmiş mef'ulün bihtir. Kun vasikan billah. Allah'a güven e, içinde ol. Burada kun ente bunun ismidir. Vasikan bunun haberidir. La e, tezel rahimen bil ibad. E, kullara merhamet et sürekli. Burası bakın içerisinde ente bunun ismidir. E, rahimen bunun e, haberidir. Merfudur. Car mecrur burası. E, la yebrahu bu ma beriha. Bakın ma beriha ma infekke e, ma yezalu la yezalu aynı. El akıl e, bunun ismidir. Mu'tasimen bil hak. Yani akıllı kimse sürekli hakka e, dayanır, hakka sarılır. Burası da onun e, haberidir, mansuptur dedik. Evet, tek bölümde bakın Kâne ve kardeşlerini işledik. O zaman şöyle şurayı bir diye değil, Kâne ve kardeşlerini bu bölümde çalıştık diye ne yapalım? Şöyle işaretlemiş olalım. Gelecek bölümde diğer başlıkla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.